Aduş, nereye gidiyorsun?
Galiba söyle anne.
Söyle. Yüzmeye. Havuza gidiyor Ada, değil mi? Adanın dün yüzme dersi vardı. Çok hoşuna gitti. Ve yine yüzmek istiyor. <laughs> Aç bakalım kapıyı. Tramvayla havuza gideceğiz, değil mi? Haydi bakalım, yolu göster bize.
Bizde yağmur yağdı bugün.
Evet, bugün çok yağmur yağdı arkadaşlar burada, değil mi Aduş?
Evet.
Şimdi şansımıza yağmıyor. Yağmur bitti.
Evet.
Gel bakalım.
Hadi yağmasın, biz gelirken.
Evet, ıslanmayalım, değil mi?
Evet.
Zaten havuzda ıslanacağız, saçımızı kurutacağız.
Evet.
Sonra dışarıya çıkıp da gene ıslanmayalım.
Evet.
Evet, tramvayla gidiyoruz, değil mi?
Evet.
Bak bu tarafa.
Ben siliyorum. Ama hiç silinmiyor. Silindi, silindi. Silindi.
<laughs> Bu havuz evimize çok yakın, değil mi? 10 dakika sonra orada olacağız.
Evet. Evet diye, evet diye.
Dün de gitmiştik, hatırladın?
Evet.
Aynı yer.
Bugün sarıyamız iki yüzmekler.
Hı hı.
Demek yani ikinci gün yüzme.
Evet. Haftaya pazartesi de yüzme derslerin başlıyor, biliyor musun?
Ama bu dersin alada.
Hayır, başka havuzda. Çünkü burada ders olmayacak.
Ama aynısı
Hep aynı böyle ders ama başka havuzda.
Tamam. O zaman.
Gel bakalım hadi Aduş. Yüz, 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 yüz. Kollar dümdüz, kollar dümdüz. Bacaklar da dümdüz. Bacaklar birbirine yakın. Çırp, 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 çırp. Süper, harikasın. Çırp, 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 çırp. Harikasın. Bacaklar böyle birbirine yakın olacak. Devam, devam buraya kadar, hadi bakalım. Bitene kadar. Çırp, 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 çırp. Süper Aduşu, süper. Süper, süper, süper.
Harika. Gel buraya doğru yüz bakalım hadi. Hadi bakalım nasıl yüzüyorsun? Yüz bakalım buraya kadar hadi gelebilecek misin? Süper. Süper, harikasın Sarı. <laughs> Ada yoruldu. Yüzme bitti. Şimdi eve gidiyoruz.
Evet ama koştuk sonlarda.
Tramvaya koştuk biraz değil mi? Çünkü bu tramvaydan sonraki tramvay 20 dakika sonraydı ve beklemek istemedik. Tam biz durağa gelirken tramvay geldi.
Ben söyledim.
Evet, Ada dedi ki anne bizim tramvay. Ve şansımıza yayalar için ışık hangi renkti?
Yeşil.
Evet ve yeşil olduğu için geçtik karşıya tabii ki de, değil mi? Kırmızı olsaydı ne yapacaktık? Mecburen bekleyecektik.
Evet. Ve bekleyecektik öbür tramvaya.
Evet ama şansımıza ışık yeşildi ve geçtik.
Evet.
Şimdi artık eve gidiyoruz.
Evet ama ben çok yoruldum.
Ama banyonu da yaptım. Bugün banyo yapmak zorunda da değilsin.
Evet.
<laughs> Bir şey söylemek ister misin?
Ne mesela?
Bay bay yapabilirsin.
Bye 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 bye.
<laughs>